Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ledli masa lambası hakkında birazcık bilgi aktaracağım. Masa lambamız burada. Kutumuzun üzerine bakacak olursak led ışık, U S B şarj, yine üç yüz altmış derece dönebilir olduğunu gösteriyor. Burada da bazı parametreler var. İşte şarj etme ve benzeri gibi özellikler. Burada da yine cihazın üç modu var. Bir modda gece lambası yanıyor. İkinci modda buradaki beyaz ışık yanıyor sadece. Üçüncü modda da aynı anda ikisi yanıyor. Burada da yine eski şarj aletlerini hatırlıyorsunuzdur. Onlarla ilgili bir giriş var. Kutunun içerisinden bir adet böyle bir kablo çıkıyor. Böyle bir adaptör çıkmıyor. Onun haricinde sizlere aktarabileceğim ne var diye soracak olursanız en önemli konu cihazı biraz kullandıktan sonra şarj etme özelliğini kaybetti. Göstereyim. Cihaz kabloya bağlı yaşıyor diyebilirim. Bazı arkadaşlar belki yoruma yazar diye şunu da açıklayayım. İşte cihazın şu an şarjı yok diye. Cihazın birazcık içinde şarj özelliği olsaydı, yani şarjı olsaydı böyle bir iki saniye yanmaya devam eder, sonra sönerdi. Ama şu anda öyle bir özelliği kalmadığı için kabloyu çeker çekmez sönüyor. Takınca yanıyor. Aynı böyle, e, uzatma kablolarına bağlı lambalar gibi. Bu ürünü seçmemizdeki en büyük özellik kablosuz kullanabilme özelliği. Çünkü çocuklar elektrikten ne kadar uzak olursa o kadar iyi olur. Ama böyle bir imkan kalmadı diyebilirim. Çünkü cihazımızın artık böyle bir özelliği yok. Belki biraz daha ilerleyen zamanlarda içindeki pili açıp değiştirebilirim. O zaman da şarj etme özelliği yerine gelir belki. Bu şekilde arkadaşlar, son olarak cihazın özelliklerini göstereyim. Şöyle arkasında burada şarj olma ışığını göremiyorsunuz tabi. Şöyle kapatırsam görünecek. Evet, kırmızı yanıyor. Bu mod hem altı hem üstü açıyor. Bir tane kapattığımız zaman sadece üstü açıyor. Bir tane daha çektiğimiz zaman kendimize doğru sadece alttaki gece lambasını açıyor. En başa çektiğimiz zaman sıfıra da o zaman hepsini kapatıyor. Alıp almamak size kalmış arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her şeyden önce insanlara faydalı bir video çekmek için uğraşıyoruz. Sorularınız varsa yorumlarda buluşabiliriz arkadaşlar.